Of ne güzel siz yürüyerek gidiyorsunuz okula ya. Ben şimdi otobüs çilesi çekeceğim. Sabahları böyle böyle kalabalık oluyor.
Evet, biraz sıkıcıymış. Songül, baban gelmiş.
Kızlar görmesin beni. Şimdi onunla konuşmak istemiyorum. Ben arka kapıdan çıkıyorum. Okulda görüşürüz.
E biz ne diyeceğiz adamcağıza?
Tamam, ben konuşacağım. Hadi. Merhaba. Siz Songül'ü görmeye geldiniz galiba da... O sizinle pek konuşmak istemiyor.
Anladım. İnatçıdır benim kızım. Öyle hemen yumuşamaz. Bunu Songül'e verir misiniz? Telefon numaram. Belki arar. Bir umut. Sizde kızımın fotoğrafı var mı? Ona söylemeden bana verseniz. Hiç olmazsa arada bakıp hasret gider.
Bende var.
Sağ ol kızım. Songül'e deyin ki baban sana layık bir adam olacakmış. Yeni bir hayat, yeni bir yuva kuracağım kızım. O zamana kadar da rahatsız etmeyeceğim onu.
Defne, hadi kızım geç kalacaksın. Benim parfümüm sıkılmış bakıyorum.
Evet. Ya anne, senin şu taşlı çantanı kullanabilir miyim?
Kızım okulda takılır mı o? Çok pahalı, 4000 lira yazık.
Ya anne lütfen. Ya kızlara yıkılmadım ayaktayım yapacağım. Yani okula en havalı halimle dönmek istiyorum.
İyi, peki tamam hadi kullan.
Hem bir de şey, şu pırlanta bilekliğini de takabilir miyim?
Düşürme ama.
Ya merak etme düşürmem.
Tamam hadi, hadi çabuk hazırlan hadi.